Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Azerbaycan'ın yirmi sekiz yıl sonra Ermenistan işgalinden kurtardığı Şuşa'ya gitti. Azerbaycan Başbakanı Ali Asadov'la birlikte incelemelerde bulundu. Oktay, kentin yeniden inşası için devam eden çalışmalara dikkat, dikkat çekti. Gençleri burayı görmeye davet ediyorum dedi.
Ermenistan'ın zulmüne bizzat şahit olduk. Bugüne kadar zaten her şeyiyle biliyorduk ama gözlerimizle bugün ilk defa gördük.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Bakü'deki temaslarının ardından Ermenistan işgalinden kurtarılan topraklara gitti. Azerbaycan Başbakanı Ali Asadov, Oktay'ı Fuzuli Havalimanı'nda karşıladı. Oktay ve Asadov havalimanını gezdikten sonra Karabağ'ın incisi Şuşa'ya doğru yola çıktı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay, Şuşa'da tarihi ve kültürel öneme sahip yerleri gezdi. Ermeni güçlerinin neden olduğu yıkıma tanıklık etti. Daha sonra Azerbaycan Başbakanı Asadov'la birlikte ortak basın toplantısı düzenledi, izlenimlerini anlattı.
Fuzuli'den Şuşa'ya kadar olan her bir köyde, Fuzuli dahil her bir yerleşim yerinde, Şuşa dahil her bir yerleşim yerinde otuz yıl içerisinde nasıl mezalimler yapıldığına bizzat şahit olduk. Ermeni mezalimlerinin nasıl toprakların, şehirlerin ve köylerin yerle bir edildiğini, sadece bu azatlık döneminde, savaş döneminde de değil, öncesinde şehirlerin, köylerin nasıl tamamen yok edildiğini ve yerle bir edildiğini ve otuz yıldır burada işgal altındaki topraklarda neredeyse tek bir otun dahi bitmesine müsaade edilmediği bir otuz yıllık bir zulmün işaretlerine şahit olduk.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay, Şuşa'da inşa ve ihya sürecinin başladığına da işaret etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev arasındaki yakın temasa dikkat çekti. İki ülke arasındaki dayanışmanın devam ettiğini vurguladı.
Geç kalırlarsa buralar ihya ve inşa edilmiş olacak. Buradaki insanlık zulmünü görmeleri için ben bir an önce tüm sivil toplum örgütlerini, tüm gençleri, kadınlarımızı Şuşa'ya ve Karabağ topraklarını görmeye davet ediyorum.
Azerbaycan Başbakanı Ali Asadov da Türkiye'nin kırk dört gün süren ikinci Karabağ Savaşı'nın ilk dakikalarından itibaren Azerbaycan'ın yanında olduğunu hatırlattı. Azerbaycan halkı o günleri asla unutmayacaktır dedi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay, Cuma günü Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le bir araya gelmişti. O görüşmede başta ekonomi olmak üzere her alanda üst seviyede bulunan ikili ilişkiler ele alındı.